Ay ne kadar tatlıyım ya. Aa, sinematik modla çekiyorum kendimi.
YouTube mu çekiyorsun?
Evet. Bugün video günüm. Bugün video atacağım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sinematik moduyla video çekiyorum. Umarım video kalitesinde bir değişiklik olmaz. Eğer bu modu beğendiyseniz bu moddan devam edelim. Yorumlarda belirtin. Bu arada izleyenlerin %80'i abone değil. Lütfen videonun şu kısmında durdurup bana abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdi <coughs> benim bir süredir böyle uydurmasyon yaptığım bir makyaj var. Ve onu nasıl yaptığımı soruyordunuz. Aslında anlatıyorum yayınlarda falan ama görmek istediniz herhalde. Dün tekrar yapmıştım. Instagram'da da bununla ilgili talep çoğalınca ben de dedim ki bugün çekeyim gitsin. O yüzden bugün pembe bir şal taktım. Ceviz horluyor tabii yine yanımda. Şöyle cildimi yine bu her zaman kullandığım Carviens'in. Ürünleri mi şey yapmıyor ama bu mod. <laughs> Neyse Carviens'in bu leke kremiyle nemlendiriyorum. Ceviz gider misin yanımdan? Beni odaklamıyor senin yüzünden. Git. Heh, tamam. Ben genelde kapatıcıyı ilk sürüyorum ama bu sefer fondöteni süreceğim. Bakalım çok bir fark olacak mı? Çünkü aslında yanlış bir sıralama. O yüzden bugün doğru şekilde yapacağım. Ya makyaj malzemelerimi şunun içine daha kolay bulurum diye A101'den böyle bir sepet aldım. Bulamıyorum. Koskoca fondöteni bile zor buldum. Evet, bu Wet n Wild'ın mat fondötenini kullanacağım. Bundan çok memnunum. Sizlere de öneririm. Yapısı çok güzel, incecik ve kapatıcılığı da ortanın biraz üstü diyebilirim. Zaten cildimin tüm kusurlarını şu an görüyorsunuz. Bunun rengi Light Ivory. Ben aldığımda çok ucuzdu ama biraz zamlanmış gördüğüm kadarıyla. Kullandığım tüm ürünleri de aşağıya link olarak bırakacağım açıklamaya. Şimdi bunu bir güzel yayalım. Gördüğünüz gibi tam benim rengim. Nasıl bu rengi tutturdum ben de şaşkınım. Normalde böyle yeteneklerim yoktur. Aldım, cuk diye oturdu benim cildime. Evet, cildime olabildiğince yedirdim. Gördüğünüz gibi şu an göz kapaklarımda ve göz altımda yok. Farkı görün istedim. Çok güzel kapatıyor. Bence çok hoş duruyor yani. Kapatıcı olarak bu Wet n Wild'ın... Ay odaklar mısın lütfen? Kapatıcı olarak bu Wet n Wild'ın kapatıcısını kullanıyorum. Bundan da aşırı memnunum. Cilt ürünlerimin hepsini Wet n Wild'dan aldım. Hem uygun fiyatlıydı hem bunu TikTok'ta çok fazla görüyordum. Ve iyi ki de almışım. Şöyle. Bu arada dün TikTok'ta şey gördüm. Kapatıcıyı uygularken böyle biraz bekliyorlarmış cilde oturmasını. Bugün bir öyle deneyeceğim. Aslında çok fazla gözaltı problemim yok. Ama farkını görmüş oluruz en azından. Evet. Böyle. Biraz da göz kapağıma geçeyim. Göz kapağıma biraz boca etmiş bulunmaktayım. Bu arada arkada Ozan oyun oynuyor. Sesler onun bilgisayarından geliyor. Şimdi bunu biraz bekletirken Ne yapacağımdan bahsedeyim. Şimdi ben genelde şuraya bir kalp yapıyordum. Ama dün göz kapaklarıma yaptım ve aslında iki tanesini yaptım ama bir tanesinde daha şık duracağını konuştuk dün takipçilerimle. Benim şöyle bir sticker'ım var. Şöyle görüyorsunuz. Far paletim mahvolmuş ama bu sticker'ı nasıl yaptığımı anlatayım. Normal kalpli bir sticker'ınız varsa daha kolay olur. Ama bu sivilce bandı. Benim sivilce bandı videom vardı. Orada gratisten almıştım. Onu izleyenler vardır belki. Ben o sivilce bandını rastgele göz kararı kalp şeklinde çizdim ve kestim. Onu kullandım. Hatta bugün belki yenisini yaparız sizle, bilmiyorum. Üşenmezsem, üşendim, yapmayız. Bununla birlikte yapacağız. Daha küçük olsa daha tatlı olabilirdi. Bunu yapıştırıp üzerine far uygulayacağım. Ya da belki ruj uygularım bugün, bilmiyorum. Çünkü pembe bir farım yok. Genelde işte şu kiremit ve kırmızı tonlarda falan. Pembe tam olarak bir rengim olmadığı için belki bir ruj geçeriz, bilmiyorum. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. Bu arada bence bekledi yeterince. Dağıtmaya başlıyorum. Evet, kesinlikle fark ediyormuş. Bayağı iyi durdu. Baksanıza, kusursuz bir gözaltı oldu resmen. Dünkü makyajımı tam iyi temizlememişim. Göz çevrem biraz siyah. Ama çok da bir etkisi yok. Yani o morluk değil. Bakar mısınız? İnanılmaz oldu ya. Bundan sonra hep biraz bekletip yapacağım. Böyle 5 dakika falan bekletiyorlarmış izlediğim kişiler ama ben o kadar bekletmedim. O ara sizle konuştum birazcık. Sobadan sesler geliyor. Gördüğünüz gibi kusursuz bir cilde sahibim şu an. Her şey 10 numara gidiyor. Biliyorsunuz pudram yok ve hala almadım. Çok eksiğim var şu an. Aslında bu makyaj içeriklerini sevdiğiniz için, makyaj yapmayı bilmememe rağmen bu sohbetli makyaj videolarını sevdiğiniz için böyle farklı makyajlar yapalım diye renkli eyeliner ve renkli farlar sipariş edeceğim. Ama o kadar üşeniyorum ki. Yani şu an favori listemde duruyor. Ama ben bir şey alırken inanılmaz kararsız bir insana dönüşüyorum. Böyle günlerce düşünüyorum, alsam mı almasam mı, değer mi değmez mi falan. Çok düşünüyorum yani, gereksiz düşünüyorum. O yüzden onlar şu an böyle muhtemelen 1-2 hafta daha benim favori listemde bekleyecek. Ya silinecek ya sepete gidecek. Ne olacak hiç bilmiyorum. Ay inanılmaz iyi oldu cilt makyajım, şaka mı? <gasps> Wow. Şimdi şu kalbe geçelim istiyorum. Ama geçmeden önce bir kaşlarımı tarayacağım. Bu arada belki kaş sabitleyici de alırım. Parama kıyarsam. Hiç kullandığım bir ürün değil. Bir kere sabunla denemiştim. Rezalet olmuştu. Sadece tarayıp geçiyorum ben. Böyle. Şimdi kalbe geçiyoruz.
Tamam. Buraya karar kıldım. Bu arada belki glitter falan da alabiliriz. Ben kullanmayı hiç bilmiyorum onları. Ama şey var ya, Meloş, Mehlika. Meloş'un şeyini, kullanıcı adını yazarım üşenmezsem. Onun makyajları mükemmel oluyor. Ya böyle simli bir makyaj yapıyor. Üstüne böyle yıldızlar falan yapıştırıyor. Kalpler yapıştırıyor. O kadar acayip güzel oluyor ki. Keşke üşenmesem de öyle biri olsam ama hiç değilim maalesef. Şimdi en pembe rujum bu. Golden Rose'un 19 numarası. Bununla deneyeceğim. Çok korkuyorum. Bu çok pigmentli bir ruj. Şimdi bu mat bitişli bir ruj. Hemen kuruyacak. O yüzden biraz <laughs> O yüzden biraz fırçayla dağıtacağım. Gerçekten şu an gözümün üstünde yara varmış gibi duruyor. Şimdi şöyle kırmızı bir farım var. Simli. Onunla geçeceğim. Tam şu çevresinden. Korka korka şimdi cımbızla bu sticker'ı çıkartacağım. Çünkü ilk defa bu kadar koyu renkli yaptım ve iyi dağılmadı. <gasps> Aman tanrım. İnanılmaz güzel oldu. Sticker'ım yere düştü. Ay çok tatlı oldu. Bunu bir de yüzümün şurasına mı yapsam? Oh my god. Ay çok güzel oldu. <gasps> Bu kadarını hiç beklemiyordum. Buraya da mı yapsam ya? Buraya da yapacağım. Buraya da yap. Yok ya, yapmasam mı?
A few moments later.
Evet. Oldu sayılır. Diğer cımbızımı bulamadım. O yüzden aşko cımbızımla çıkartacağım. <gasps> Oh my god. Ay çok tatlıyım ama böyle bir tık yüksekte olabilirmiş. Çok gözümün altında kaldı. Hani biraz daha şurada olsaymış. Okeymiş. Bir de doymayıp her yerime yapıyormuşmuş dudağımı falan. <gasps> Çok tatlı oldu. Hani sadece yanağınızda ya da sadece gözünüzde bence daha tatlı olabilir. Ya da bu kalbi daha çok küçültüp iki göz kapağına şöyle minik minik kalplerle de çok güzel yakışabilir. İnanılmaz güzel olur. Yeterince aşko olmadığımız için biraz allık uygulayacağız. Allığımın tonu da çok alakasız. Her şey şu an o kadar alakasız ki. Şalım başka renk, şunlar başka renk. Şimdi yanaklarım bambaşka bir renk olacak. Ama az uygulamayı düşünüyorum. Bakacağız duruma göre. Az uygulayacağım deyip Ceviz arkada horluyor. <laughs> Ya arkadaşım ben rahat video çekemeyecek miyim? Kocam orada oyun oynar. Ceviz burada horlar. Arkada soba kendi kendine alevlenir, bir şeyler olur. Çok tatlı oldum. Ama bu makyaj ne ister biliyor musunuz? Highlighter.
Evet, hayatımda hiçbir şey değişmedi. Şimdi bence bu makyaj böyle yalın kirpiklerle, böyle sade kirpiklerle daha hoş gibi düşünüyorum. Ama bir kirpik yapacağız. Bakalım nasıl olacak.
Ceviz ritim veriyor.
Evet. Akşama kadar uyur o şimdi. Kirpiklerim böyle oldu. Arkadan ceviz inanılmaz horluyor. Bunun için özür dilerim ama çok yorulmuş çocuğum. Ve alt kirpik diplerime şu kırmızı fardan geçeceğim çok azıcık. Kesinlikle böyle daha güzel olduğuna inanıyorum. Şimdi şu an her şeyim aşırı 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 olduğu için dudaklarıma sadece gloss geçeceğim. Ama şey yapmayacağım, hani çerçeve yapmayacağım bu sefer. Böyle çok dudak dudak gözüksün istemiyorum. Zaten şu an bence bu pembe renkler dudağımın rengini ortaya çıkardı. Normalde benim dudağım bu kadar renkli değil. Ve Aşko makyajımın son görüntüsü bu şekilde. Nasıl bulduğunuzu çok merak ediyorum. Lütfen tekrar tekrar özür diliyorum cevizin horultusu için, kusura bakmayın. Çünkü bu videoyu çekebileceğim başka bir oda yok. Diğer odalarımız -10 derece şu an. Sobalı odada çekmek zorundayım. Benden istediğiniz farklı makyajlar varsa onları da yorumun altında bekliyorum. Hepsini gerçekleştirmeye çalışırım. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.